Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere üretimhanemizin ee, güzel kuşlarından isim koyduğumuz bizim ee, sevdiğimiz kuşlarımızın yavrusunu göstereceğiz. Tabii ki reisin yavrusunu göstereceğiz ve buradaki beş yaşındaki şovumuzun yavrusunu falan da sizlere göstereceğiz. Sadece tek yuvalık açacağım. Ee, bunun nedeni ee, maalesef ki arkadaşlar ne zaman böyle bir video çeksem ertesi gün bir problem yaşıyorum. O yüzden yani hani reisin yavrusunu da tabii ki sıkıntıya atacağız ama yapacak bir şey yok. Yani göstermek de istiyoruz tabii ki. Ama dediğimiz gibi yani inşallah bir problem olmaz. Bu arada e, shorts video kanalı açacağım. Kısa videolar attığımız e, o tarz bir video, ikinci bir kanal. E, onu da muhtemelen açıklama kısmına link koyarım eğer ki yetişirse. Onu da o kanala da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra da hem üretimhane ile ilgili hem de Karadeniz Pet'e e, birkaç ürün daha eklenecek. Onunla ilgili konuşacağız. Bakın bu arada <laughs> mama yiyen bir masum köylü Lacewing Japones görüyorsunuz. <laughs> Orada mama topraklıydı. Her yerini toprak yapmışlar. Gördüğünüz gibi yavrularımız da burada şu anda düşüyor. Kırıklarımızın yavruları. Bunlar da mama yiyor. Bu mamanın içine Römfreit, Pavifak, Vitas Solitaire ee, ve Versele Laga Calcilux atmayı unutmayın. Özellikle yavrusu olan çiftlerin ee, kuşuna, şey e, mamasına bunları unutmayın arkadaşlar. Burası birazcık karışık. Lacewing Japonesimiz de var. beş yaşındaki şovumuzun yavrusu da var. Reis'in yavrusu da var. Reis'in bir yerde bir yavrusu daha olabilir. <laughs> Yani tam emin değilim. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Bu daha küçük. Yani daha hani hiçbir tüyünü dizemedik bir halde gördüğünüz gibi. Muhtemelen bu yani reise gelir. Yani reise yanaşır. Zaten gördüğünüz gibi şu andan belli. <laughs> Hem oğlum. Ve de oğlan çocuğu gibi duruyor şu anda. Bakalım inşallah oğlan çocuğudur ki tam babasına layık bir kuş olur. Yani dişi hani olmasını istemezdim. Muhtemelen de erkek, bak o da oradan geliyor. Oğlum ne yapıyor? Burada oğlum yavrum, burada burada almadım oğlum. Korkma. Geç. Geç. <laughs> He oğlum. Bu arada bu da alıştı bana. Ee, yani bayağı güzel oldu. Bunlar böyle alıştığında yavrularına istediğiniz kadar müdahale edebiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Bu da arkadaşlar beş yaşındaki şovumuzun oğlu. Muhtemelen bu da oğlan. Bu da e, babası gibi güzel olur inşallah. Bakalım. Bu da babasından atmış zaten. Bildiğin hani aynı. Böyle güzel. Lacewing Japoneslerimiz de burada.
Bildiğiniz gibi boyutlama yapmıştık. Boyutlama yaptığımız için şu anda hepsinin yavruları şeyde, yani sağda solda. Böyle daha mantıklı bunu yapmamızın sebebi. Çünkü kuşlarımız ezilmiyor ve maksimum yavru alıyoruz. Burada da bir tane gördüğünüz gibi ee, bir Lightning Japones ee, var. Gördüğünüz gibi. Lan kafası da ters. Japoneslerimizin, bunu bazı videolarda da söylemiştim, kafaları bu şekilde ters olmasının nedeni kanlarının ağır olması ve güzel bir Lightning, ya güzel bir Japones olduğuna dair bir göstergedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu büyüdüğünde geçer. Yani büyüdüğünde tamamen geçmiş olur. Burada da yine aynı şekilde Lightning Japones yavrularımız var ama dediğimiz gibi artık hani bir yuva gösterdik. İkincisini göstermeyelim. Çünkü gerçekten problem yaşıyoruz. O yüzden gerek yok. Yani ben aslında hani ne bileyim yani hani bu tarz şeyleri doğru bulmuyorum. Hani insanların yanlış gözle bakmasını, ama insanları da engelleyemiyorsun yani. Hani ağızları torba değil, gözleri de çeşme değil ki kapatasın. Maalesef. Burada yine aynı şekilde yavrularımız büyümeye devam ediyorlar. Ee, şuradaki bu maviler falan hep bizim yavrularımız ve bunlar daha dört buçuk beş aylıklar. Bunlar inşallah on bir on iki aylık olduğunda e, anne babaları kadar olacaklar ve üretime girecekler. Şurada da bir yavrumuz var gördüğünüz gibi. Şurada da bir yavrumuz var. Ee, şuradaki onun yanındaki yeşil de bir yavru. Şuradaki mavi yine aynı şekilde bizim şov yavrularımızdan. Ve de şuradakileri de yine aynı şekilde şov yavrularımızdan ama şu mavi ve şuradaki açık mavi, hatta şu otuz günlük, oradaki o maviler de daha iki iki buçuk aylık ancalar. Bir tane dişi Lightning Japonesimiz var burada arkadaşlar. Yani ee, şey olarak da şurada da bir tane iki buçuk aylık dişi şovumuz var büyüyen. Aşağıya geldiğimizde ya bir dahaki sezon daha e, güzel şeylerimiz olacak. Kendi yavrularımızdan olacak. Burada yine aynı şekilde Lightning Japonesimiz var. İşte büyüyen dişilerimiz var. Burada buradaki bu kuşların çoğu arkadaşlar dört buçuk beş aylık daha. Hepsi büyüyorlar. Gördüğünüz gibi. Mesela şu kuş daha, gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Salağına. Kaçtı. Bak oradaki kuş daha arkadaşlar beş buçuk altı aylık. Ee, onun sadece babası şov. O bizim kırıklarımızdan ama onu çok beğendim. Özellikle rengini. O yüzden onu ayırdık. Rengi güzel olduğu için. Şurada falan da var gördüğünüz gibi. Bakın bunların hepsi bizim yavrularımızdan kendimize büyüttüğümüz. Sizlere de hep öneriyoruz. Yavrudan büyütün, yavrudan büyütün.
Devam bakalım. Ee, bu arada şuraya bir eşleme yaptık. Yumurtladı. Yeşillerimiz yumurtladı. Yeşilleri bildiğiniz gibi çok istiyorduk. Yumurtladı. Aşağının da erkeğini değiştirdik. Ee, burada yeşil bir haki yeşil vardı bildiğiniz gibi. Bu erkeği attık. Bu erkekle daha güzel yavru vereceklerdir. Ee, şöyle göstereyim. Şu anda bu da yumurtladı ve yumurtaları dolu. Haki yeşilimiz de arkadaşlar, şovlarımız da yumurtladı bu arada. Ondan sonra şuradaki yeni attığımız eşleme de yumurtladı. üç takım eşledik. üç takımımızın üçü de yeni kuşlarımızın yumurtladı. Ee, son kuluçkalar zaten. Bu kuluçkadan sonra daha kuluçka yaptırmayacağız. Ee, çünkü şöyle söyleyeyim ben, e, yaptıranlar olabilir ama ben hobiciyim. Ben kendimi yani öyle hani bu işten para kazanma amaçlı yaptığımı e, düşünmüyorum. Hiç de öyle o şeylere girmedim. O yüzden ayıracağım çünkü hem benim kendi işlerim aşırı derecede yoğun. Karadeniz Pet tarafı aşırı derecede yoğun. Yani e, çok teşekkür ediyorum. Tabii ki burada sizin çok büyük payınız var. Bu güveniniz e, ve gerçekten bizleri sevmeniz bizleri çok güzel yerlere getirdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaten yavruyu da aldık. Yani kendimize ayıracağımız da var. Burada sahiplendireceğimiz de var. Karadeniz Pet müşterileri bekliyor. Yine şov yavruları falan. Eğer ki YouTube tarafından da isteyen varsa hem Karadeniz Pet tarafından e, sipariş verdiyseniz WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz arkadaşlar. Diğer türlü de hikayeden paylaşacağım. Karadeniz Üretim adlı Instagram'ımızdan. Devam yani artık e, bu şekilde yolumuzu bulacağız. Bir şekilde yani yavruları da gönderimini sağlayacağız arkadaşlar. Evet yani söyleyeceklerimiz Karadeniz üretimle alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Karadeniz Pet tarafında da e, bildiğiniz gibi bir doğurganlık arttırıcı ürünü vardı bir ara. Çok popüler olmuştu. Hala da var muhtemelen. Britmax diye bir ürün vardı. Şu anda Britmax'ın arkadaşlar daha e, iyi bir, yani daha güzel içeriğe sahip olan bir ürünü var. Ve de bunu OptiBreed'le karıştırıp kullanıyorlarmış. Bunu da yine aynı şekilde bu takip ettiğimiz forumlardan gördük. Hem biz kullanmaya başlayacağız. Önce biz kullanacağız. Daha sonra da sitemize ekleyeceğiz. Ama kullanan birini tanıyorum ve de çok güveniyorum ve de şovcumbocu. O da yine aynı şekilde ve de hem yumurta sayısının hem de dişilerin doğurganlıkla ilgili problemlerini çözüyor. Sadece kalsiyum değil, birçok şey içeriyor. Yani bunun mantığını da anlattı bana. O bizden biraz daha bilgili, hani şu yönden bilgili, şey kısmında, yani işin teknik kısmında, hani işte biz mesela araştırıyoruz ya işte protein ne işe yarar. O onun ezberinde, yani o tarz bir insan.
O yüzden ona da güvenimiz sonsuz ama biz e, baştan beri hani kullanmadığımız hiçbir ürünü satmayacağımızı söyledik. O yüzden e, o şekilde yapacağız. Biz kullanacağız. Daha sonra da vereceğiz arkadaşlar. Sitemize koyacağız. Zaten şu anda üretim sezonunu geçtik. O yüzden çok acelesi yok o ürünün. Bilginiz olsun. E, Römfried'in veya güzel bir markanın banyo tuzunu getireceğiz. Ve banyoluk ekleyeceğiz sitemize. Bilginiz olsun. E, bu ürünler de yazın kullanacağımız ürünlerden e, salmamıza koyacağız, takacağız lazım. Özellikle salmasında benim kadar böyle kapıları olan yerlerde üç dört tane taktığınızda ve o banyoluk o tuzlara eklediğinizde muhabbet kuşlarınızda herhangi bir, bir parazit varsa parazite karşı hem önlem alıyor hem de arkadaşlar muhabbet kuşlarınızın tüylerinin, tüy sağlığının cimcik gibi olmasını sağlıyor. <laughs> Yani bu da güzel olacak. İnşallah Karadeniz Pet tarafında da bu şekilde gelişmelerimiz mevcut. Ee, çoğu ürüne bu arada Karadeniz Pet tarafında bizim alışımıza zam geldi. Bunu söylememin nedeni kendimizi övmek veya işte bir şeyleri söylemek değil. Bilin istiyorum sadece. Gerçekten bir şeyler için uğraştığımı, didindiğimi bilin istiyorum. Ee, isteyen inanır, isteyen inanmaz. Benim Karadeniz Pet'ten de böyle şöyle para olsun, böyle para olsun, böyle bir derdim yok. Benim Karadeniz Pet tarafında da hayalim var. Zaten Karadeniz Pet başlı başına bir hayaldi ee, ve gerçek oldu. Beklentilerimizin çok fazla üstünde bir gerçek oldu. İnşallah Karadeniz Pet'i e, büyük ilk üç sitenin arasında e, göreceğiz. Bu, bu şekilde gidersek çok uzak durmuyor sizlerin sayesinde. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Hepiniz var olun, sağ olun arkadaşlar. Ee, çoğu üründe Google sıralamasında ilk sayfalardayız ve Kombimix'te hatta birinci sıradayız. Bunlar önemli şeyler. Çünkü bu tarz bir sürü site var ve bu tarz e, birçok e, yani ne diyelim hani bir ürün, aynı ürünleri, çoğu aynı ürünleri satıyor. Ve Kombimix gibi yani Tolisan firmasının dev bir ürününde Google'da birinci sırada olmak da gerçekten gurur verici. Ee, burada tüm e, ekibimize teşekkür ediyorum. Yani Hasan hocamıza, babama, e, anneme, herkese teşekkür ediyorum. Buradan tekrar tekrar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. Biraz hastayım. Eğer ki ses tonumda bir farklılık varsa kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.